İŞKUR İl Müdürlüğü'nde Mesleki Rehberlik Danışmanlık Hizmeti Alt Çalışma Grubu toplantısı yapıldı. Toplantının gündeminde iki bin on üç toplantısında alınan kararlar gereği uygulama sonuçlarının değerlendirilmesi, iki bin on dört Mayıs ayında yapılması planlanan Kırşehir Girişimcilik ve Kariyer Günleri organizasyonunda kurumlar arası işbirliği kapsamında yürütülebilecek faaliyetlerin görüşülmesi, okullarda yürütülen danışmanlık faaliyetlerinin geliştirilmesi hususu gibi konular yer aldı.
Öğrencilerin girişimcilik hususunda motive olmasını sağlayacak çalışma grubu organizesinde çalıştay düzenlenmesi. Hatta sadece burada bir önceki toplantıda da yani ortak böyle tartışma konularından da bir tanesi buydu. Böyle sıradan birileri değil de bu meseleyi, bu mesleğe hakikaten böyle tamamıyla sahip olan, bilgi becerileriyle öğrencilere yol yöntem gösterebilecek, bilen birisinin işte önderliğinde, rehberliğinde yapılsa daha uygun bir sonuç alınabileceği ifade edilmişti. Yine iki bin on dört yılı Mayıs ayında beş dokuz Mayıs'ta yapacağımız aktivite kapsamında Ahmet Şerif İzgören, Melih Arat gibi hakikaten Türkiye'de bu girişimcilikle alakalı birçok kişiye rehberlik etmiş, önde giden insanların geldiği bir dönemde her okuldan birer ikişer tane böyle liderlik vasfı olan öğrencilerin tespit edilerekten onlarla bir oturumda bir araya getirilerekten öğrencilerin motive olması gibi bir düşüncemiz de olmakta. Gündemimizin ikinci maddesi, bir önceki toplantı kararlarından sonra burada görüşeceğimiz tek bir gündemimiz var. iki bin on dört yılında biz her yıl kurum olarak kariyer günleri düzenliyoruz. Özellikle işverenlerin ihtiyaç duymuş olduğu nitelik, nitelikli personeli bulabilmek ya da üniversite son sınıf ya da lise son sınıfta bulunan öğrencilerin uygun istihdam alanları nelermiş, bunların farkına varabilmesini sağlayabilmek ya da bu mesleki yönelim noktasında meslek tercihleri yapabilecek, herhangi bir alana ya da mesleğe yönelebilecek öğrencilerin o meslekle alakalı bilgi, tecrübe ve deneyim sahibi olan kişilerle bir araya getirebilmesini kapsayacak bir haftalık bir aktivitemizin olduğu bizim Kırşehir Girişimcilik ve Kariyer Günleri organizasyonumuz oldu. Şimdi İŞKUR olarak biz özellikle işverenlerin ihtiyaç duymuş olduğu nitelikli personelleri tedarik edebilme noktasında gayretimiz var.